Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Irkçı Wilders'tan skandal Türkiye ve Erdoğan açıklaması. Türkiye'ye düşmanız, Erdoğan'ı öldüreceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yirmi sekiz Mayıs'ta bir kez daha Cumhurbaşkanı seçilmesi İslam ve Kur'an düşmanlarını çıldırttı. Umutlarını Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı seçilmesine bağlayan Avrupalı İslam düşmanı siyasetçiler, şimdi Türkiye'ye kin kusmaya başladı. Erdoğan İslam bayrağını taşıyor, onu öldüreceğiz. Daha önce defalarca İslam'a, Hazreti Muhammed'e, Kur'an-ı Kerim'e hakaretler eden Hollandalı siyasetçi Geert Wilders, yirmi sekiz Mayıs seçimleri sonrası Türkiye ve Türk halkıyla ilgili skandal açıklamalarda bulundu. Erdoğan'ın İslam bayrağını taşıyan lider olduğunu belirten Wilders öldürülmesi gerektiğini ifade etti. Türklerin Erdoğan'a oy vererek yanlış yaptığını ve Türklerin hiçbir zaman Avrupa'nın bir parçası olamayacağını söyledi. Hollandalı ırkçı siyasetçi Geert Wilders skandal açıklamasında şu sözleri sarf etti: Türklere bir mesajım var. Siz Avrupalı değilsiniz. Ve hiçbir zaman olmayacaksınız. Türkiye gibi bir İslam ülkesi Avrupa'nın bir parçası olamaz. Avrupa'nın savunduğu tüm değerler, özgürlük, demokrasi, insan hakları İslam ile uyumsuzdur. Türkiye Erdoğan için oy kullandı. İslam'ın bayrağını taşımakta. İslam'ın azalmasını istiyoruz. Bu yüzden Türkiye bizden uzak dur diyerek ırkçı açıklama yaptı.